84 milyonu idare eden, seçimle gelmiş bir insana diktatör diyorsun. Resmen hakarettir. Şimdi bu sosyal medyanın hani demin konuştuk ya Esra, faydaları var. Dünyayı küçülttü, ayağımıza getirdi, her şey var. Bir dakikada kızın Amerika'daysa onunla konuşuyorsun. İşlerini tak tak takip ediyorsun. Ama haddini bilmeyenler için çok tehlikeli. Şu aşı döneminde bile Esra, yani aşı olmayacağım diyor, başkasına zarar vermeyi marifet sanıyor. Tamam, sen aşı olma, o zaman yalnız başına bir ücra köşede yaşa. Tamam. Aşı olma. Sen otobüse bineceksin, metrobüse, uçağa bineceksin, yolda yürüyeceksin ve aşı olmayacaksın. İşte şeyleri, istatistikleri söylediler. %90'ı aşı olmayan. Yani bile bile ölüm ve olanlara da kızıyorsun. Böyle bir zihniyet olur mu yani? Hani diktatörse zorla yaptırır sana aşıyı. Kime zorla yaptırmış Sayın Cumhurbaşkanım? Yani diktatörlük o değil midir? Bu böyle dersin, bu böyle dersin yani. Söylüyorum. Birçok dostum, hakiki dostlarım saygı duyar. Onlardan hiç öyle bir şey yapmaz. Bazen münazaralar ederiz, münakaşalar ederiz. Bu gayet doğal. Karı koca da münakaşa edebilir. İki kardeş de münakaşa edebilir. Evlatla baba münakaşa edebilir. Ama ben bu yaşa gelmişim, bir şeye inanmışım, saygı duymak zorundalar. Hani ben Galatasaraylıyım, benim oğlum Fenerli. Ya düşünebiliyor musun? Ve fanatikleri var bu işin. Ama fanatiklik o insana hakaret etmeye, Fenerbahçe'ye hakaret etmeye, Galatasaray'a hakaret etmeye. Benim bulunduğum camiada da kimse hakaret edemez. Yani bırak hakareti, kötü söz söyletmem. Orada ben de biraz canavarlaşırım yani.
ON10TV'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.